Alper? Senin bu saatte ne işin var burada?
Asıl sen bu saate kadar neredeydin? Arıyorum açmıyorsun yine her zamanki gibi.
Özür dilerim. Biz Oğuz'la çalışıyorduk. Yani aradığını gördüm ama bir türlü dönemedim. Bir de zaman nasıl geçtiğini anlamadım gerçekten. Bir şey diyeceğim. Annem sesimizi duymasın. Gel şöyle dışarıda konuşalım. Evine niye gitmedin sen?
Dün evi terk ettim. Bir daha onunla yaşayamam.
Ne demek evi terk ettim?
Sana açıklayamadığım bazı şeyler var.
Aşkım. Alper. Evine dön aşkım. Bak bu ikimiz için de daha iyi olacak. Gerçekten.
Neler yaşadığımı, neler hissettiğimi bilmiyorsun. Onu asla affedemem.
Evine dön. Babana dön. Lütfen.